Selam arkadaşlar. Bugün otomatik surferle çalışma yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Millette bir otomatik matematik takıntısı var. Bakalım matematik nasıl oluyor, otomatik nasıl oluyor. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Şimdi agacığım, olayımız Dardanos.
Dardanos, Tümülüsü, Çanakkale, Antik, Yunan, Pers dönemine aittir. Milattan önce ikinci yüzyıl olarak tarihlendirilmiştir. Bulunduğu bölge, Türkiye. Marmara Bölgesi, Çanakkale, Merkez, Çanakkale. İzmir Çanakkale asfaltı üzerinde Hasan Mevsuf şehitliğinin bulunduğu yerdedir. Çanakkale Boğazı yöresinde kurulan en eski kent olup, Troas bölgesinin en erken sikke basan şehirlerinden birisidir. Zaman içinde Pers, Helen krallarının hakimiyetine girmiştir. Dardanos Tümülüsü, Çanakkale Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyorken, Çanakkale Müzesi'nin Troya Müzesi'ne getirilmesi sebebiyle buluntular Troya Müzesi'ndedir.
Evet, olay buymuş. Ondan sonra şunu açalım. Evet, yakınlaştıralım. Bak amca şimdi. Matematik budur işte bak. Bunu tam hedefin ortasına koyacağım. Şöyle. Ondan sonra buradan F iki tuşuna bastığın zaman bu program kendisi e, seçtiğin alanı hesaplayacak büyüklüğünü e, ve başlama noktasını kendi seçecek. Senin koordinatın çizdiğin, yaptığın gibi tam ortasında kalacak. İşte matematik budur amca. Matematik olmadan otomatik olmaz. Anlaştık? Bunu buraya kaydedelim arkadaş. Kaydet. Ondan sonra şunu alalım buradan arkadaş. Arkadaşlar. Dart dosyasını düzenleyelim. Benim kimseyle yarışım yok olacağım. Benim bir yarışım var. O da kendimle.
Ben bugünler kimseye sen şusun ben busun demedim. Kimseye takılmadım. Kimseye de takılmam. Kim ne yaparsa yapar. Beni hiç alakadar etmez. Yeter ki o adam bana takılmasın. Bir de atasözü vardır. Aç koma hırsız edersin. Söyleme yüzsüz edersin. İşte bazılarına böyle saygı duyarsın. Saygı da duyuyoruz. Ama bu saygının devam etmesini istiyoruz. Bu da böyle bir mevzu. Şimdi açalım surferimizi aracım. İkinci surferi açalım. Bu birinci. Şu ikinci aracım. İkinci surfer. Tamam. İşleme başlasın. Gördün mü bakacağım matematiği? Ha, matematik bu. Bak gördün. Bak matematiğin şeylerde, olaylara. Gördün mü? Gördün mü olayı? Amcacığım. Matematik bu işte. Matematik de bu. Şimdi ikinci şey, birinci sofraya bakalım. Bir de ona bakalım hacı. Bunu kapatalım. İkinci bitti. Şu birinciyi açalım. Birinciyi alalım. Evet. Şimdi göstersin bakalım resimleri amca. Ben yapalım bir saniye. Kopya. Bundan yapıyor amca. Masa üstü var şurada. Gördün mü matematiği? Matematik bu işte. Matematik bu.
Evet, bir de indirelim bakalım şeyi. Haritaya indirelim amca. Haritada nasıl olacak? Onu da görelim. Hatta şunun renklerine bakalım ayrı ayrı. Şöyle. En güzel renk. Şunda sanki. Veya şurada. Şunu böyle alsın. Şöyle çok yavaş. Ondan sonra bunu da arka plan yapalım. Şöyle dursun. Çok da uğraşmayalım. Video uzamasın. Evet. Şöyle edelim. Buna kabaca bir isim verelim. Şöyle. Bunu da masa üstüne atalım. Evet. Bu koordinat öyle. Olay bu kadar amcacığım. Otomatik matematik bu işte. Anlaştık. Herkese kolay gelsin.